Merhaba, bugün size ilişkinin sonlanmasına sebep olan 4 davranıştan bahsedeceğim. Mahşerin 4 atlısını kıyametin habercisi olduğunu söylerler. İlişkinin de sonlanmasına sebep olan 4 tane haberci davranış vardır. John Gottman uzun araştırmaları sonucunda bu 4 davranışı belirlemiş ve adına mahşerin 4 atlısı demiştir. Birinci atlı aşağılama. Aşağılayan partner kendini eşinden çok üstün görür ve onu küçümser. İğneleme, göz devirme hep aşağılama ifadeleri içerir. Aynı zamanda çok aptalsın. Of, bir sus ya. Kapa çeneni. Beceremezsin. Sen neyi becerdin ki? Gibi ifadeler içinde tiksinmeyi de barındırdığı için sonunda çatışma kaçınılmaz olur ve ilişki çözümlenemez bir hal alır. Bu davranış, aşağılama davranışı devam ettikçe ilişki içten içe çürümeye de devam edecektir.